Evet, merhabalar. 0 kilometre fiyatı ikinci el 0 kilometre fiyatından pahalı olan serimizde de bugünkü konuğum Nissan Juke. Özellikle otomatik vites B segmenti bir SUV arıyorsanız sarı sayfalarda artık liste fiyatından daha uygun fiyatlı Juke modellerini bulabiliyorsunuz. Tekna paketli Juke otomatik versiyonunda 735 bin liralık anahtar teslim fiyata sahip. Özellikle zaten Tekna paketiyle giriş noktasında bile yeterli olanı sunuyor gibi gözüküyor Juke tarafı. Şimdi Nissan Juke'un sarı sayfalardaki fiyatlarına bakalım. Fiyata göre 2022 model 0 kilometreleri sıraladığımızda 708 bin lirayla en uygun fiyatlı örneği görüyoruz. Bu da yaklaşık olarak 27 bin lira liste fiyatından daha ucuz bir örnek olduğunu bize gösteriyor. Evet, ikinci el tarafında 0 kilometre araçlar geçmiş dönemlerde olduğu gibi showroomlardaki örneklerinden daha ucuz hale gelmeye başladı. Bu durumun temel nedeni sizce ne? Bu 6+6 uygulaması mı? Piyasadaki durağanlık beklentisi mi? ÖTV beklentisi gibi durumlar mı? Zaten olması gereken buydu. Bir yerden sonra seri patladı ve bu hale geldi. Juke tarafından sonra Qashqai tarafında ayrıca inceleyeceğiz. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalın.